Merhaba arkadaşlar, ben Azat. Bugünlük videomuzda e, Minecraft bir server tanıtacağım. E, video kısa tutmak zorundayım. Acelem var arkadaşlar. E, warp'ları burada gösteriyor. Bu spam. Biraz hızlıyım, farkındayım. Özür dilerim. Tamam, yavaşlayalım. Evet arkadaşlar, burası bir spam. Spam'da warp'larımız var. Warp'larda e, Warbox, Warp Spam, Warp Lapis, Warp Market var. E, şurada e, plugin paketinden dolayı register yazmıyor. Biz buraya e, tabelaya daha yazdık. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, register. Sohbet temizleyicisi lan. Admin temizlemiş ya. Ben konuşmam vardı orada. Neyse, siz buraya şifre, şifre. Şifre dediğim yerlere siz kendi şifrenizi yazacaksınız arkadaşlar. İki, e, iki kere yazacağınız yan yana. Aynı olmazsa kabul etmez. Ve e, sonra login şifre. Girdiğiniz şifreyi e, bir daha girdiğiniz zaman login şifre olarak yazmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa kabul etmiyor. Yani e, bu o iş işlem şöyle oluyor arkadaşlar. Bu benim çarım. Bu çara geliyor o. Yani bu çara şifre koymuş oluyorsunuz. Bu üyelik, bu karakter bu serverda size ait oluyor. Ama belki çalabilirler. Şifrenizi falan belki bulurlar. Yani reklamcıyım arkadaşlar. Bu yüzden zaten game mode'dayım. Bla. Neyse. Ben hemen warp Lapis'e gidelim. Warp Lapis arkadaşlar e, benim e, şey şu yapışkan pistolla yaptığım bug şeyi işte burada, bu serverda. Sonra burada e, beni server tanıtayım, daha fazla kişi girsin dedim admin'e. Yaptı. Üstelik beni de O P yaptı. Bu serverda artık O P'um. Ve e, server kurucularıyla benim arkadaşım şey olduğu için e, ortak arkadaş oldukları için beni de O P yaptı. Ve ben e, aslında çoğunu onlar yaptı. Ben sadece şu market tamamını ben yaptım. E, bir tane Darkcraft diye bir şey var. Map. Oradaki map'teki marketi aldım. Biz, bizim bir tane yaptığımız market vardı. Birleştirdim. Yapabildiğim kadar yaptım yani. Biraz ona benzedi. Ama yani aslında aynı değiller. Biz karıştırdık yani. Marketler, iki market, bizim marketimiz bozuldu. Yani e, yapımında hata çıktı. Faction map ararken bunu bulduk. O Darkcraft map ile de marketi düzenledik. Çünkü market yapması en zor işlerden biri arkadaşlar. Daha şu kadar yapıldı. Aha, kırdım.
Ne sonra hallederim. Ee, daha o kadar yapıldı arkadaşlar. Daha şu, şunlar falan yapılacak. E, çerçeveye blok koyduğumuz zaman item koyunca siz kırarsınız diye korktum. Yani bug yaparsınız. Bu yüzden tabelalara yazdım itemların ismini. Buradan da sıfır olacak. Satış falan olursa buradan yaparız belki. Uzun gelirse. Tam burası bitti. Ee, başka market, market hepsi yok. Son olarak ve son olarak da Ox'a bakalım. Evet arkadaşlar, burası da e, yanlış doğru yanlış gibi bir şey. İtemlerinize girmeyin yazmışız. İtemlerine girerseniz şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar iki admin olacak. Biri şurada, biri burada. Ee, biri soru soracak mesela. Ee, Minecraft'ın kısaltması S M C'dir. Bunu yazacaklar. Eğer doğruysa oyuncular yeşile, yanlışsa kırmızıya geçecekler. Tabi bu yanlışsa e, yanlışa geçenler ne geçenleri e, altındaki bloklar açık olacak. Yani böyle kalacak alt alanlar. Ama eğer e, bu doğruysa ki doğru ve kırmızıya geçenler olursa altındaki bloklar kırılacak ve lava düşecekler. İşte oradaki item ne girmeyin anlamı bu. Sesim size geri garip geliyor olabilir arkadaşlar. Gripim, hastayım yani. Yaz zamanında bunun böyle bir şey olması ben de çok şaşırıyorum. Ve arkadaşlar şu çoğu adminde falan var. Siz bunu merak ediyorsanız bunda da Too Many Items. İnternette araştırın. YouTube diye bir şey var. Oradan araştırın. Yani daha ne diyeyim. Ee, iyi günler diyorum arkadaşlar. Ve iyi geceler yani. Saat iki olmuş. Sabahın ikisi. Desem iyi olur, akşam iki. on iki gece yarısı geç. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.